Filipinler'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda izleyicilerimden gelen bir soruya vermiş olduğum cevabı herkes görsün diye videolu olarak sizlerle de paylaşmak istedim. İzleyicimiz diyor ki eğer Filipinlere aktarmalı olarak uçarsak transit vizesi gerekir mi? Ben şimdiye kadar Filipinlere birçok hava yolu ile aktarmalı olarak uçtum arkadaşlar. Mesela bunlar içinde Emirates var, Katar Hava Yolları var, Air Astana var ve Rus Hava Yolları var. Air Astana ile Almaty'de aktarma yapıyorsunuz. Aeroflot ile Moskova'da aktarma yapıyorsunuz. Katar Hava Yolları ile Doha'da aktarma yapıyorsunuz. Ve Emirates ile de Dubai'de aktarma yapıyorsunuz. Şimdiye kadar bu hava yolları ile uçarken hiçbir zaman bana check-in sırasında transit vizem var mı yok mu diye kimse sormadı. Yani sonuç olarak aktarmalı olarak uçuyorsanız aktarma yapacağınız yere vize gerekmiyor. Ama tabii ki aktarma yapacağınız yerde hava alanı dışına çıkmak isterseniz o zaman vize gerekecektir. Bu soruyu bu şekilde cevaplandırdıktan sonra Filipinlere nasıl gidileceği konusunda iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinden itibaren şartların değiştiğini ve bu yeni değişen şartları yeni bir video ile YouTube kanalımda paylaştığımı da sizlere belirtmek isterim. Ayrıca yine Filipinler'de uzun süre kalmak isterseniz nasıl uzun süre kalınacağı konusunda YouTube kanalımda videolarım olduğunu da yine ayrıca belirtmek istiyorum. Ve tabii ki sadece bunlar değil, YouTube kanalımda yine Filipinlerle ilgili çok sayıda video bulacaksınız. Son olarak da Facebook'ta Filipinler ve Filipinler'de Yaşam adlı Facebook grubumuz var. Hepinizi bu gruba davet ediyorum ve grupta da kaliteli içeriklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.